Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Freddy'yi nasıl ücretsiz şekilde indirebiliriz? İlk önce buraya Freddy Mobil yazıyorsunuz. Ben yazdığım için bekleyin. Açılsın ben size. Evet, açıldı şu an. E, şuna tıklayacaksınız. Evet. Şunu yükleyeceksiniz. Yükleye basacaksınız. Şunu da. Buraya gelip Freddy bir, Freddy iki yazabilirsiniz. Buradan onayla. Ben yüklediğim için yüklemeyeceğim. Başlat şunu. Silelim. Şurada. Burada oynamamız bu Freddy dört, bu bu Freddy, bu Freddy iki, bu Freddy bir. İşte böylece oyunları indirebilirsiniz. Bir dahaki seferde bu G T A'ları göstereceğim size nasıl indirmeye. Hoşça kalın. Bay bay.